Bir Radiant nasıl düşünür? Bölüm birdeyiz. <clears throat> Burada side'a giriyorum. Brimstone olarak neden bomba bende bilmiyorum. Burada haritada solda arkamda Clove'u görüyorum ve dönüp onu vurabileceğimi düşünüyorum. Bu şekilde duvarı kırıyorum. Bingo. Clove önümde.
Anik.
Clove'u vurduktan sonra haritada Gekko ve Killjoy'un C main'de olduğunu görüyorum.
Ya abi. Tam iki anik var jetle.
Bingo. Bunu da vuruyorum.
Sova'da altmış yedi kanka.
Bir düşman kaldı.
Fena oynadım.
Burada arkadaşlarımı bilgilendiriyorum iyi oynadığıma dair. Fena oynadım diyorum.
Backside mi lan?
Arkan gelir.
İnfosunu aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'da dönüyorum.
Düşerdim.
Burada arkadaşıma soruyorum ve görüyorum sorar sormaz.
Sapsarı saçlarından
Hayır hayır alma.
Arkadaşım beni uyarıyor.
avuçlarında.
Çözmediğini biliyorum. Cross koydum ve vurdum. Her şey bu kadar basit.